Yeni yıla sayılı saatler kala Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz mahalle muhtarlarıyla bir araya gelerek yeni yıllarını kutladı. Başkan Topuz, Milas'ın 132 mahalle muhtarına özel olarak hazırlanan hediye paketlerini takdim etti. Muhtarlık İşleri Müdürlüğü binasında gerçekleşen buluşmada konuşan Başkan Topuz, "Demokrasimizin temel taşı olan muhtarlarımızla 2026 yılında da uyum ve işbirliği içinde çalışmaya devam edeceğiz. Tüm muhtarlarımızın ve ailelerinin yeni yılını kutluyorum" dedi. Programa Belediye Başkan Yardımcısı Ali Özgür, Muhtarlık İşleri Müdürü Güray Emiroğlu, Muhtarlar Derneği Başkanı İlhan Şimşek ve mahalle muhtarları katıldı. Etkinlik günün anısına çekilen fotoğraflarla sona erdi.